Üç büyük pişmanlığınız nelerdir? Valla birincisi Yunanca, Latince ve Arapça öğrenmemiş olmamdır. Yani bugünkü aklım olaydı, öncelikle onları öğrenirdim. İkincisi matematik bilgimi ihmal etmiş olmak ki yani burada babamın bütün tavsiyelerine rağmen matematiği ihmal ettim. Yani babam çok iyi matematik bilen bir adamdı. Müthiş. Ve bana da hep tavsiye etti. Dedi ki şu matematiği çok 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 iyi öğrenmen lazım. Fakat öteki şeyler daha ilginç geldiği için ihmal ettim. Bir üçüncü büyük pişmanlığım da müziksel bir enstrüman çalmayı öğrenmedim. Yani ben şimdi oğlumda bunun faydalarını görüyorum. Muazzam.
Piyano çalıyor değil mi?
Piyano çalıyor, saksafon çalıyor falan ve müziği biliyor, müzik teorisini biliyor. Yani bir operaya gittiğimiz zaman biz işte kokoz gibi dinliyoruz. Asım'ın elinde notalar, partisyona bakarak dinliyor. Veya bir operaya gideceğimiz zaman, bir konsere gideceğimiz zaman Asım diyor ki ya işte şu kondüktörü boş ver diyor. Veya şu bak şu iyidir, şuna git diyor. Ben o kadar ayıramıyorum. Onları yapabilmek için çok iyi olurdu eğer bileydim. Arkasından